Ha, bravo. Ablacığım. Sabun var. Çantalar var.
Bileklikle uyumlu olur. Baksana. O kadar benziyor ki.
Aa, ablam börek yapıyor burada. Vallahi billahi. Aa, ablam tarhana var. Değil mi? Bunlar tarhana.
Onlar tarhana.
Bunlar
O köri. Köri onlar.
Organik sirkelerimiz var abi. Macunlarımız, organik sirkelerimiz var.
Bunlar organik sirkelerimiz, tereotu közü, nar ekşisi.
Asıl şeyimiz onlar bizim.
Bu da saç tonik spreyi, annem kendi yapıyor.
sen kendin kendin söyle.
He?
Sen kendin söyle bunları.
Tamam. Bu el yapımı doğal sirkelerimiz bunlar. Bunlar karatut özlerimiz. Bunlar nar ekşisi. Bu annemin kendi yaptığı yine saç sirke toniklerimiz.
Bravo, annen yapıyor ha.
Evet, hepsini annem yapıyor.
Vallahi bravo. Ablam hem börek yapıyor. Çekeyim mi abla orayı? Börek yaptığını çekeyim mi?
Yüzümü çekmezsen sevinirim abi.
E, siz, siz, siz bilirsiniz. Ablam börek yapıyor burada. Börek çok güzel. Gelin yiyin. Bak el...
Hayır, yüzünü çekme de hani elini çekebilirsin.
Ha ellerini, ellerini çekeyim.
Yaptığını çekebilirsin yani.
Sadece ellerini çekeyim.
Yaptığın böreği çekebilirsin. Çiçekleri çekebilirsin.
Tamam. Sadece el... Abla senin tanıtımını yapayım. Sadece ellerin. Sadece ellerin.
Allah razı olsun abi.
Gelin burada börek yiyin. Bakın Ayrancılar'da suyun başında. Ablam burada tertemiz çalışıyor. Ha, orada da pişiriyor. Şuraya geçeyim ablam. Ablam da burada pişiriyor bakın. Buyurun. Sadece ellerinizi çektim, böreğinizi çektim. Herkese afiyet olsun. Gelin yiyin.
Allah razı olsun.
Yayınlayacağım ben bunu şeyde. İnşallah müşterileriniz gelir.
Allah razı olsun.
Hadi, hayırlı işler, iyi günler.
Sağ olasın abi, sağ ol.
Başkanım. Başkanım kolay gelsin. Baştan çekiyorum. Baştan çekiyorum. Başkanım eline sağlık. Her şey için teşekkürler. Çok büyük bir organizasyon oldu ama senin sayende oldu.
Öncü olmak gerekiyor bazı şeyler.
Öncü olmak. Öncü olmazsa bu olmaz.
Lider olmak gerekiyor.
Ha hep beraber yaptık da ama bir öncü şart yani. Tamam başkanım, görüşürüz. Tamam.
Ayrancılar suyun başı kulübümüzün yaptığı bir organizasyon. Başarıyla bitirdik. Akşam oldu. Abi şuraya bakın ya. Şuraya hayran oldum. Kamerada çıkıyor mu bilmiyorum. Şu çınarların büyüklüğüne bakın abi. Gökyüzü gözükmüyor. Vallahi billahi. Şuraya bak. Su akıyor oradan. Abi muhteşem bir yer ya. Sabahtan beri buradayız vallahi. Hala gidemiyoruz. Ama şimdi tabii gideceğiz. Aa, motorlarımızın yanına kadar. Abi ben motorlarımızın yanına gidiyorum. Motorlarımızı çekeceğim.
Abi kendine iyi bak.
Oldu. Ama sizi bekleyeceğim tabii orada.
Tamam.
Hadi görüşürüz. O hocam sen de burada mısın ya? Vallahi seni kanatta göremiyorum ama. Dur bakayım.
Telefon görüyor ama sen göremiyorsun.
Ya burada. Benim gözler görmüyor. <laughs> Hadi motorun yanındayım ben.
Öyle. Ya buradaymışsın iş ya. Aa, mangallar burada yakılıyor. Hazır mangallar abi. Buradan biz de buradan aldık. Dünya kadar mangal var. Vallahi şuraya bak. <coughs> Kendi kendime söyleyeyim, çok yaşa. Ne yapayım, kimse yok yanımda. Abi kanatta gözükmüyor. Ha, kedicik orada. Abi motorlarımızın yanına gidiyorum. Orada bekleyeceğim arkadaşları. Aa, araba gidiyor. Bu ne, ne güzelmiş o araba öyle. Ha.
Kendim pazar geldiyse bir kere belki geldik. Kahvaltı yapmaya çocuklarla. Oo, başka hep birileri geldi, onları getirdik.
Abi, motorlarımız burada.
E, zaten e, kazıp bıraktığım anda zaten
Daha çoktuk, kalabalıktık tabi. Çoğu gitti. Ha, benim yarış atım buradaymış. Tabi buralar hep motor doluydu. Hepsi gitti. Ha, motorlar, Metropolis. Bu başkanımızın motoru. Allah kaza bela vermesin. Bunlar da arkadaşlarımızın motoru.
Bu da bizim kulübümüzün arkadaşımızın motoru. Diğerlerini bilmiyorum. Herhalde bir ters koyduklarına göre bizim kulübün değil. Bizim kulübün motorları hepsi aynı yöne bakar. Ters motor göremezsiniz. Başkanımız zaten izin vermez. Görüşmek üzere arkadaşlar.